Sevgili seyirciler, yeni bir okuma zamanından merhaba. Bugün çok güncel, aktüel, siyasi bir konunun paralelinde bir konuyu, bir dizi filmi, oradan da bir terimi konuşmak istiyorum, paylaşmak istiyorum sizlerle. Malum olduğu üzere Amerika'da sular durulmuyor. Trump başkan seçildiğinden bu yana epey bir tartışma başlatıldı. Göçmenlik üzerine, anayasa üzerine, anayasanın bazı maddeleri üzerine bir hayli yoğun tartışmalar oluyor. Yakın zamanda Başkan Trump'ı destekleyen dünyanın en zengin adamı Elon Musk'ın başkanla bir kavga ettiğini gördük. O kavgada birbirlerine söylenen sözler gördük vesaire. Ama şu an en çok tartışılan konulardan bir tanesi, bu bir kitap okuma programı biliyorum. Siyasi bir konu konuşmayacağım. Sadece kitap, edebiyat, sanat, dizi, film vesaire gibi konulardan ayrılmayacağım. Ama nereden giriş yapıyoruz? Bu programın, bugünkü programın, bu programın asıl çıkış noktası neresidir? Sizinle onu paylaşmaya çalışıyorum. Ama önce manzarayı görelim. Manzara nedir? Los Angeles'ta çok önemli olaylar oldu. Bazı yerlerden uzun zamandan beri, yani epey birkaç aydır devam eden insanların sınır dışı edilmesi, bazı göçmenlerin elinde belgeleri olmayan, kaçak yolla gelmiş göçmenlerin derlenip toparlanıp alelacele evlerinden, barklarından, çalıştıkları yerlerden alınıp başka yerlere göç ettirilmesi, geriye iade edilmesi meselesi epey bir tartışılıyordu. Son olarak geçen hafta bir alışveriş merkezinde, Home Depot ve ona benzer yerlerde o tarz insanlar çok çalışıyorlar. Çalışan insanları gelip de alıp götürmeye başlandığında herhalde bir şey çıkıyor, bir ortalıkta bir kargaşa çıkıyor ve kargaşanın akabinde insanlar yürüyüş yapmaya başladılar. Yürüyüş ve protesto birkaç gün devam edince burada başkan devreye girdi. Tam da Beyaz Saray'da, Washington DC'de daha değişik tartışmalar varken oraya 2000 tane asker göndereceğini söyledi. Ve bu arada Türkiye'den bakıldığında kolay kolay anlaşılamayacak başka şeyler de oldu. Ne oldu mesela? Diyelim ki vali Los Angeles'tan, Kaliforniya'dan itirazlar yükselttiler. Dediler ki senin böyle bir şey yapmaya hakkın yok. Anayasal olarak da yetkin yok. Sen benden izin almadan, ben dediği kim? Vali. Validen izin almadan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olarak buraya ordu gönderemezsin. Benim burada güvenlik güçlerim var, polislerim var, lokal güvenlik güçlerim var. Lokal güvenlik güçlerinin rahatlıkla halledebileceği bir meselede senin asker göndermen burayı tahrik etme anlamına gelirdi ve bir tartışma çıktı. Trump ona daha sert cevaplar verdi. Valinin tutuklanması gerektiğini söyledi. Öyle bir şey olmadı ama o da gelin buyurun hayrı tutuklayabilirsiniz gibi şeyler söyledi. Bu atışmalar sırasında Türkiye'den bakan insanın bunu anlayabileceğine ihtimal vermiyorum. Çok insan da soruyor. Ne oluyor? Bir vali bir Amerika Birleşik Devletleri'nde Başkanlık yapan, çok önemli bir makamda oturan bir insana böyle hodri meydan çekebilir mi? Senin böyle bir yetkin var diyebilir mi? Evet, diyebilir. Amerika'daki sistemi doğru anlarsanız, doğru anlaşılabilirse bunların aslında normal bir güç dengesi içerisinde, yasal çerçeveler içerisinde yapıldığını rahatlıkla anlarsınız. Çünkü Amerika'daki sistem Türkiye'deki sistem gibi değil. Mesela en basitinden birçoğunuzun bildiği gibi valiyi halk seçiyor. Yani bizde belediye başkanlarını halk seçer de ne kadar seçiyor o da belli değil. Seçilen belediye başkanlarının başına <laughs> gelenler, popüler bir belediye başkanı olduğunuz zaman başınıza gelecek olan, eskiden de öyleydi. Eskiden başka düşüncede insanlar iktidarı ellerinde tutuyorlardı. İktidara gelen veya belediye başkanlığına seçilen insanlar hapse giriyordu. Şimdi tam zıttı. Orada mağdur olanlar başka belediye başkanlarını hapse atıyorlar. Her neyse. Ama valiyi halk seçer. Şerifi mesela. Çok güvenlik güçleri açısından, lokal güvenlik açısından çok önemli. Şerifi hala halk seçer. Bunu sıralayabilirim çok sayıda. Şöyle düşünün sevgili seyirciler, sistemi anlamanız için. Bu bir federal sistem, başkanlık sistemi ama sistemin içerisinde zaten Amerika Birleşik Devletleri deniyor. Amerika Birleşik Devletleri denmesinin sebebi aslında Amerika'da 50 tane devlet var. Zaten biz eyalet diye Türkçe'ye tercüme ediyoruz ama state, yani devlet aslında bunlar. Her birinin mahkemesi var, her birinin meclisi var. Yasa çıkarabiliyorlar. Sadece onları birbirine bağlayan şey nedir? Anayasadır. Amerika Birleşik Devletleri'nin çok da öyle uzun olmayan, detaylı olmayan, onlarca yıldan beri kullandıkları anayasa. Anayasanın dışına çıktıkları zaman federal bir yüksek mahkemeye başvurulur. O yüksek mahkeme bu kanunun anayasaya uygun olmadığını söyleyebilir. Şimdi sistem o kadar kendi içinde bağımsız ama bir yönüyle de federal hükümetle işbirliği içerisinde çalışan bir sistem. Dolayısıyla başkan nedir? Senatoya karşı vazifesi nedir? Senato onu nasıl denetler? Yargı onu nasıl denetler? Şimdi tabii birçok şey kağıt üzerinde yazılı şey Amerika'da belki işliyor, belki işlemiyor. Bu da bir testten geçiyor. Ama sistemi kuranlar zaten böyle kurmuşlar. Bu sistemi anlamazsak bizim Türkiye'de vaktiyle şöyle şeyler olurdu. Mesela Obama bir türlü bütçeyi geçiremiyor senatodan. Bütçeyi geçiremediği için zavallı Obama diye yazı yazarlardı. Başkan <laughs> Obama. Halbuki sistemi kuranlar başkanın bütçesini senatodan geçirme mecburiyeti koymuşlar ki başkan bir kral olmasın, her şeye hükmetmesin. Şu anki Amerika'da yaşanan mesele nedir? Amerika'da son seçimlerde hem senato hem temsilciler meclisi hem yargı da bir önceki dönemde atadığı üst yargı mensuplarıyla beraber yargı da Cumhuriyetçilerin ve Trump'ın biraz çerçevesinde, paralelinde olunca ya burayı denetleyecek sistem nedir denildi. Bu sefer basınla da bir kavga ortaya çıkınca bu diktatörlüğe gidiyor gibi eleştiriler oldu. Bakacağız, göreceğiz. Bir stres testinden geçiyor. Nereye gideceğini dünyada Amerika Birleşik Devletleri'ndeki entelektüeller yakından takip ediyor. Esas benim size söyleyeceğim şey şu.
Amerika Birleşik Devletleri'nde işler nasıl yürür? Başkan kimdir? Başkan nasıl seçilir? Seçildikten sonra neyle yükümlüdür? Senatoyla ilişkisi nedir? Yargıyla ilişkisi nedir? Medyayla ilişkisi nedir? Nasıl olmalıdır? Oradaki lobicilerin görevi nedir? Kulisçilerin görevi nedir? Nasıl çalışırlar? Bunu Beyaz Saray'ı ne kadar etkilerler? Uluslararası ilişkilerde hangi handikaplar vardır? Bunu nasıl aşarlar? Vesaire gibi konuları öğrenmek için iki yol var sevgili seyirciler. Onlarca kitap okuyacaksınız. Çok kolay bir yol değil tabii ki. Bir de ne lazım yani bunu okuyup da ne yapacağız? Amerika Birleşik Devletleri üzerine veya federal sistem üzerine veya ABD tarzı başkanlık sistemi üzerine bir tez yapmayacaksanız, bir gayretiniz yoksa bunların bir anlamı yok. Fakat ben size bir şey önereceğim. Bir televizyon dizisi seyrederek buradaki sistemin neredeyse büyük çoğunluğunu, büyük bir bölümünü anlamanız mümkün. Designated Survivor diye bir film var, dizi film var sevgili seyirciler. Çok muazzam bir film değil ama sistemi anlamanız için, bugün Amerika'da yaşananların neye tekabül ettiğini anlamanız için harika bir film. Başkan bir valiyle neden çatışır? Vali başkana, tam da filmde aynen bugünkü gibi. Şimdi olayı anlatayım mı daha rahat anlayın. Dizinin ana felsefesi şu: bir gün Amerika'da çok büyük bir saldırı olur. Başkan ve bakanlar kurulunun tamamı ölür. O bakanlar kurulundan böyle çok pasif bir bakan, çok basit işlerle uğraşan bir bakan, çok geri planda bir bakan, siyasetin içinden gelmeyen bir bakan, bir gün önce başkan tarafından istifaya davet edilir. Yarın gel, istifanı getir. Dolayısıyla işine de son vermek isterler. Dolayısıyla fiilen bir istifa söz konusudur ama resmen bir istifa söz konusu değildir. Yapılan saldırıda başkan, başkan yardımcısı ve bakanlar tamamı bir büyük saldırı sonucunda hayatını kaybedince, öldürülünce sevgili seyirciler, geriye kalan bu insandır. Ve o yüzden zaten Designated Survivor, hayatta kalan, Türkçe'ye çevirmek de çok zor. Yani birebir Türkçe'ye çevirmek çok zor. Belirlenmiş başkan desen bir anlamı yok. Ne bileyim yani böyle, ama şöyle bakıyorum ne olabilir diye, belki kıyamet günü, buna kıyamet günü diye tabir de var. Yani her şeyin alt üst olduğu bir gün. Kıyamet günü başkanı gibi, yedek başkan gibi. Zaten çok tercüme edilemediği için herhalde Türkçe'de de aynen devam etmiş. Designated Survivor'ın ana felsefesi şu: hiç siyasi hırsı olmayan, bürokratik bir yolla gelmiş, başkan tarafından tayin edilmiş, böyle basit işler, daha doğrusu çok da basit değil ama geri planda siyaset dışı diyeyim, daha doğrusu siyaset dışı işlerle meşgul olan bir bakan geride tek hayatta kalan Survivor olunca Başkanlık ona geçiyormuş. Başkanlık ona geçince alelacele adam bir anda hiç ummadığı, beklemediği, hırs göstermediği, arzu etmediği, üzerinde çalışmadığı, üzerinde kafa yormadığı bir makama oturuverir. İşte belirlenmiş başkan budur ve başkan sistemi yeniden ihya ederken çeşitli sorunlarla karşı karşıya kalır. Aynen bugün Los Angeles'ta yaşanan hadiseye birebir örtüşen bir orada senaryo var sevgili seyirciler. Başkana yanılmıyorsam şimdi aklımda yanlış kalmışsa Chicago tarafındaki bir vali der ki önce göçmenleri apar topar bu saldırı yapanlar Müslümanlardır diye düşünür. Müslüman gruplara öncelik tanımak suretiyle Chicago tarafında ne kadar Müslüman varsa hepsini derdest edip arabalara bindirip hapishanelere gönderip toplama kamplarına gönderip oradan da sınır dışı etmeye başlar. Yeni seçilmiş başkan Müslüman halkın Amerika Birleşik Devletleri'nin asli unsurlarından birisi olduğunu, böyle bir ayrımcılık yapmanın anayasaya aykırı olduğunu, böyle bir şey yapıldığı zaman suç işlenmiş olacağını söylese de vali sen kimsin, seni kim seçti? Sen bir seçimle mi geldin? Sen buna yeteri kadar donanımın yeter mi? Senin buna birikimin kafi midir diye sorgular ve seni tanımıyorum der. Şimdi bir vali başkanı tanımazsa ne olur? İşte orada o da aynen bugün olduğu gibi filmde de sanki pratiği yapılmış gibi, sanki orada bir egzersiz yapılmış gibi orduyu şeye gönderir, sokağa gönderir. Fakat ordu da valiyle uzun zamandan beri beraber çalıştığı için, başkan da henüz çok güçlü bir başkan olmadığı için başka sıkıntılara maruz kalırlar. İşte orada görürsünüz ki başkan dediğiniz ve bir koltukta oturan insan aslında 50 eyaletin yöneticileriyle beraber bir yönetişim yapmak zorundadır. Yani her eyaletin, eyalet diyoruz ama tekrar söylüyorum, aslında her biri Amerika Birleşik Devletleri. Dolayısıyla her bir devletin valisi bir şey gibidir. Yani orada başkan gibidir. Ve onlarla müşterek iş yapmak zorunda. Anayasada da, yasalarda da bu ilişkinin düzenlendiği çok sayıda madde var. Ama bazı gri alanlar da var. Gri alanlar olunca mesela Covid'de yaşanmıştı. Yine şey zamanında, Trump'ın birinci döneminde New York valisi o zaman Trump'a resmen hemen her gün yaptığı basın toplantısında meydan okumuştu. Acaba bu kendisini, kardeşi de CNN'de çalışıyordu malum. Acaba kendisi, babası da New York eski valisi. Acaba kendini Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı'na mı hazırlıyor falan diye konuşulmuş. Şimdi bugün de Los Angeles valisi üzerine böyle konuşuluyor. Acaba kendini ABD başkanlığına mı hazırlıyor? Ya öyle olsa da böyle olsa da sonuçta sistem gereği federal hükümetlerin, federal hükümete karşı lokal hükümetlerin bir takım angajmanları var. Yani sınırları çizilmiş ilişkiler yumağı var sevgili seyirciler. Onu biz dizide görüyoruz. Lobicilerin yaptığı gayretleri görüyoruz. Senatörlerin pazarlıklarını görüyoruz. Fakat karşımızda idealist bir başkan var filmde, dizide. İdealist başkan ya o siyasi çekişmelerin bir parçası olacak, günü kurtaracak ya da temel ahlaki ilkeleri, felsefeleri dimdik durarak temsil edecek ama kısa zamanda da siyaseten silinecek. Bunun bedelini ödeyecek. Sürekli film bunun üzerine gider gelir ve başkanı, yani apar topar başkan yapılmış adamı temel hak ve özgürlükler, demokrasinin asli unsurları meselesinde çok bir hayli kuvvetli bir duruş sergilediğini görürüz. Ama burada siyasetin nasıl ayak oyunları olduğunu, siyasetle medya arasında nasıl bilgi sızdırmalar, nasıl arkada iş çevirmeler olduğunu, zaman zaman yakın daireden uzak daireye. Mesela çok ilginç bir şey var. Şimdi dedim ki size o dizi filmde başkan valiyle belli bir noktada anlaşamayınca ordu gönderdi dedim. Bugün yaşananların aşağı yukarı aynısı. Mesela orada başka bir şeyler de var, başka hadiseler de var. Mesela orada başkanın çok yakın bir arkadaşı var, otomotiv üretiyor. Otomobil üreten adam hem de nasıl üretiyor? Robotlarla üretiyor. Hem de nasıl üretiyor? Bugünkü bulunduğumuz teknolojinin en üst seviyesinde arabalar üretiyor. Başkana geliyor, Beyaz Saray'a geliyor, arkadaşlıkları var, gayet güzel ilişkileri var. Şimdi tesadüf müdür bilemem sevgili seyirciler. Fakat bir gün anlaşılıyor ki başkanla bu kadar yakın olan bir insanın başkanla içten içe sıkıntıları da var. Bunu tamamen açıp da dizinin bütün büyüsünü, bütün şifrelerini size söyleyecek değilim. Ama seyrettiğiniz zaman aa diyeceksiniz. Acaba Elon Musk'la Trump olayının bundan efendim 8-10 yıl önce çekilmiş bir dizide bir pratiği mi yapılmış diyeceksiniz. Çünkü iş adamı ilişkisiyle başkanın ilişkisi, başkan yardımcısının ilişkisi, başkanla bazı cumhuriyetçi ve demokrat şeyler, senatörler arasındaki ilişkiler, lobicilerin arasındaki ilişkiler, başka ülkelerin büyükelçilikleri üzerinden yürütülen bir kısım faaliyetler sanki günümüzde yaşanan hadiselerle birebir örtüşen çağrışımlar, benzerlikler, iz düşümler göreceksiniz. Ama gördüğünüzde diyeceksiniz ki ya demek ki Amerika'daki sistem böyle çalışıyor. Başkan dediğimiz, hani bizde de bir başkan var, nasıl Türk tipi başkanlık deniyor, Türk tipi demokrasi deniyor. O başkanlıkta bir tane çocuk efendim bir tweet atsa, bir tane genç bir tweet atsa, gencin birisi bir slogan atsa, bir konserde birisi bir şey söylese, sabahın 4'ünde 5'inde adamın kapısı güneş doğmadan çalınıp karakola, oradan da hapishaneye gönderiliyor. Burada öyle bir şey yok mesela. Hepinizin tanıdığı sevgili seyirciler, Robert De Niro'dan başlayın, Richard Gere'den devam edin, Madonna'ya kadar dünyanın en ağır lafını söyleyen insanlar oluyor. Dünyanın en ağır lafını, ama başkana hakaret diye böyle bir şey yok. Çünkü başkanlar veya siyasetçiler public figür kabul ediliyor. Deniyor ki siz bunu göze alarak siyasete girdiniz. Halkın sizi eleştirme, hatta acı bir şekilde eleştirme, hatta böyle biraz hakaret amiz eleştirme hakkı vardır deniyor. Ve bunlar anayasayla, yasalarla garanti altına alınmış. Şimdi orada bunu sık sık görüyoruz yaşanan hadise ve bugünkü hadiselere denk gelen o kadar benzerlikler var ki diziyi izlerken aa diyorsunuz sanki daha önceden bir egzersizi yapılmış gibi. Mesela çok enteresan bir şey söyleyeyim. Hadi Türkiye'yi ilgilendiren bir bölüm var, onu da söyleyeyim. O zamanlar haber oldu. Belki kaçıranlar olmuştur. Belki merak edip bakanlar olmuştur. Dizinin bir bölümünde Türkiye Cumhurbaşkanı Beyaz Saray'a geliyor. Başkanı ziyarete geliyor. Hazırlık yapılıyor. Vesaire vesaire. Bürokratlar hazırlanıyor. Ana gündem, bir tek gündem için geliyor Türkiye Başbakanı. Ülkenizde Türkiye'de yaşanan bir darbeyi koordine eden, Amerika'dan yöneten Nuri Şahin ismindeki birisini bize iade edeceksiniz diyor. Şimdi isim çok enteresan. Adı Nuri, soyadı da Şahin. Nuri biraz tabii Nur talebelerini andırırsa, Şahin de zaman zaman Fethullah Gülen'in özellikle 12 Eylül'de yazdığı yazılarda, yazdığı kitaplarda mahlas isim olarak Abdülfettah Şahin mahlasını kullandığında bir kenara koyarsanız, ülkenin başbakanının, Türkiye Başbakanı'nın gelip de bizim ülkemizde bir darbe teşebbüsü oldu. O darbe teşebbüsünden biz sizin ülkenizdeki Nuri Şahin'i suçluyoruz dediğini düşününce hani biraz güncel çağrışımları olan bir şey. Tabii ki üzerinde bazı oynamalar yapmışlar. Nuri Şahin Georgetown Üniversitesi'nde öğretim görevlisi falan filan. Sonra başkanla görüşüyorlar. Nuri Şahin diyor ki eğer sizi zor durumda bırakıyorsa ben ülkeme gitmeye hazırım, gidebilirim. O da diyor ki Sayın Şahin sizinle ilgili, hadi şeyle söylüyor, başbakana söylüyor, gönderdiğiniz bilgiler, gönderdiğiniz evraklarda bir şey yok. Ortada bir delil yok. Sadece kuru bir suçlama var. Somut delil olmaksızın bir insanı mahkum ediyorsunuz der. Enteresan bir şey. Bu çağrışımlar neyi çağrıştırıyor? O zaman da yazan çizenler olmuş. Hatta bazıları ya vasat bir diziyi bu kadar şey yapmayın, popüler hale getirmeyin. Ben dizinin muazzam bir dizi olduğunu söylüyorum ama Amerika'yı anlamak istiyorsanız Amerika'da hukukun çalıştığını, Adalet Bakanlığı'nın nasıl çalıştığını, anayasanın nasıl çalıştığını, senatoyla başkanın arasındaki ilişkileri, Temsilciler Meclisi ile başkanın arasındaki ilişkileri ve devletin işleyiş tarzını anlamak istiyorsanız, bize oradan baktığı zaman tuhaf gelen şeylerin aslında onlar kurucu baba diyorlar.
Bu ülkeyi kuran devlet adamlarının tam da mantığı olduğunu bilirseniz, mesela bütçeyi senatoya onaylatma mecburiyetini koyarak başkanı kral haline getirmeme gibi bir amacı güttüklerini falan görürseniz, diyeceksiniz ki ha, sistem demek ki bunun için kurulmuş. Bu bir tesadüf değil, bu bir tuhaflık değil. Mesela şöyle bir şey de var. Diyelim şimdi Başkan Trump seçildi, Trump'a itirazlar var, öyle oluyor, böyle oluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin demokrasi bir stres testinden geçiyor. Bazılarına göre çok iyi, bazılarına göre çok kötü. Bazıları iyiydi diyenler şimdi kötü diyor, kötü diyenler iyi diyenler de var. Bu tabii hayatın doğal akışına uygun ama bizdeki gibi başkan seçilince 5 sene, 6 sene, 7 sene bir de bir şey bulup, bir fırsat bulup biraz daha uzatarak bir şey başkanlık yapılmıyor. Her 2 senede bir seçim yapılıyor. Her 2 senede seçim, başkan 4 yılına seçiliyor. Ama arada bir ara seçim var. O ara seçim o kadar önemli ki sevgili seyirciler. Niçin önemli? Çünkü iki yıl sonra yapılan, mesela bu şu an başkan seçildi Trump. 2 yıl sonra, o seçimden 2 yıl sonra yapılacak seçimde Senatonun 3'te 1'i değişiyor. Temsilciler Meclisi'nin tamamı değişebiliyor. Dolayısıyla siz başkanlık koltuğuna birisini oturtturduğunuzda 4 yıl boyunca ona katlanmıyorsunuz. 2 yıl sonra bir güven oylaması için bir seçime gidiyorsunuz. 2 yıl sonra senatoyu siz onun elinden alıp başkasına verdiğiniz zaman başkana diyorsunuz ki tamam ben sana yetki verdim ama sen yetkiyi istediğim gibi kullanmadın. Ya da diyorsunuz ki sen gayet güzel kullandın yetkiyi, yine senatoyu senin eline veriyorum. Sen bununla idare edebilirsin. 4 yıl sonra başkanlığı bırakırsın diyor. Şimdi bütün bu sistemi anlamak için bu diziyi öneriyorum. Bu diziyi izlediğinizde ha ya Türkiye'den görülemeyen, Türkiye'den tuhaf gelen bir kısım ilişkilerin, siyasetçilerin ve devlet adamları arasındaki ilişkilerin ne kadar bir kriterya üzerinden gittiğini, yasalar ve anayasalar çerçevesinde tartışmaların yaşandığını, hele hele bir de güncel gazeteleri okuyorsanız, radyoları dinliyorsanız, televizyonları seyrediyorsanız nasıl anayasa ve yasalar üzerinden kaliteli tartışmalar yapıldığını göreceksiniz. O yüzden bu diziyi size tavsiye ediyorum. Neden? Çok güncel hadiseler olduğu için. Değerli seyirciler, bu okuma zamanı programında bir kelime, bir terim üzerinde duruyoruz. Genellikle bunu Türkçeden seçiyorum. Ama bugün madem bir dizi film üzerinden Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan hadiselerin paralelinde bir takım şeyler söyledim. Şimdi size bir ilginç bir şey daha söyleyeyim. Bunu tekrar hatırlatmış olayım. Şimdi Amerika sisteminin içerisinde, daha doğrusu dünya demokrasi sistemlerinin içerisinde çok önemli anahtar kelimeler var. Bunlardan birisi nedir? Mesela Amerikan Anayasası'nın daha birinci First Amendment'ında yer alan şey nedir sevgili seyirciler? Freedom of religion, freedom of press.
İki önemli özgürlükten bahsediyor. Yani medya özgürlüğü, basın özgürlüğü ve aynı zamanda dini konularda özgürlükler. Şimdi bütün bunların içerisinde şu an yaşanan Los Angeles'la beraber başlayıp yaşanan hadiseler arasında sevgili seyirciler bir tabir neredeyse her gün radyo programlarında tartışmacıların anahtar kelimesi. Nedir o? Association, Freedom of Association. Yani örgütlenme özgürlüğü. Şimdi bu çok kıymetli bir tabir sevgili seyirciler. Sadece Amerika için değil, bütün dünya için 1800'lü yıllardan başlamak suretiyle çok büyük filozofların da iştirakı ile John Locke'tan efendim Thomas Hobbes'a kadar birçok insandan başlayıp günümüze kadar devam eden bir meseleden bahsediyorum. Demokraside insanlar evet dini özgürlüklerini garanti altına almalı. Konuşma özgürlükleri, basın özgürlükleri garanti altına almalı. Anayasalarla garanti altına almalı. Ama aynı zamanda sevgili seyirciler bir dernek kurma, bir vakıf kurma, bir topluluk kurma, bir cemaat kurma, bir sendika kurma. Bütün bunlar evrensel hukukun koruması altındadır. Yani insanlar, devlet şöyle der, böyle der, bunu sever, bunu sevmez falan gibi konulara kapılmaksızın üç tane adam bir araya gelip atıyorum basketbol sevenler derneği kurabilir. Kanarya sevenler derneği kurabilir. Bir cemaat de kurabilir. Dini özgürlüğün bir parçası olarak. Teröre bulaşmamak kaydıyla ki terörü kötüye de kullanamaz devletler. Elinde silahı olmayan, elinde tabancası olmayan, elinde bombası olmayan, sivil insanlara saldırmayan insanlara terörist diyen teröristin ta kendisidir. Bu dünyanın her yerinde bu böyledir. Ama bütün evrensel hukukun olmazsa olmaz dediği demokrasideki şeylerden birisi freedom of association. Yani örgütlenme özgürlüğü. Zaten bakın bu zaten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin sözleşmelerinde, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 11. maddesinde. Sevgili seyirciler, bu garanti altına alınmıştır. İnsanlar bir araya gelebilir. Dernek kurabilir, vakıf kurabilir, cemiyet kurabilir, cemaat kurabilir. Bunlar dini olabilir, gayri dini olabilir, laik olabilir, laik dışı olabilir. İnsanlar ne isterse bir araya gelirler. Bireysel özgürlük gibi toplumsal özgürlük de demokrasinin olmazsa olmazıdır. Suç işlenmediği müddetçe, yani terör, elinde silah bomba olmadığı müddetçe sivil insanların bir araya gelerek kurdukları hiçbir derneğe, hiçbir devlet gelip de orayı müdahale edemez. Kendini lağvet diyemez, kendini yok et diyemez, kapına kilit vur diyemez.
Yalçınkaya kararı mesela, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Yalçınkaya kararı 3 ana temel üzerine duruyor. O temel haklardan bir tanesi de yine bu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 11. maddesine dayanarak insanların bir araya gelip bir sendikaya üye olabileceğini, insanların bir araya gelip bir derneğe üye olabileceğini, sivil faaliyetler yürütebileceğini, buna müdahale eden devletin suç işleyeceğini söylüyor ve ceza veriyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne. Siz bu özgürlüğü yok ettiğiniz zaman evrensel bir özgürlüğü yok etmiş olursunuz. Hele hele kalkıp bir sosyal bilimci, bir siyaset bilimci şekliyle kalkıp da böyle devlet bakışı içerisinde, bir de kuşkucu devlet bakışı içerisinde. Türkiye'de bunun örnekleri var. Türkiye'den şöyle bir baktım, hukuken bu tür konularda mahkemeler var mı Avrupa İnsan Hakları'na başvurmuş? Mesela Türkiye Komünist Partisi'nin kapatılmasına bile Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi böyle bir şey yapamazsın diyor. Neden? Eğer bir ortada, tekrar tekrar söylüyorum, kanun dışı silahlı bir eylem yoksa, yani terörist yoksa, terör eylemi yoksa, insanlar ne isterse, senin o bir araya gelen insanların efendim gayelerinin iyi olup kötü olması gibi subjektif bir konuyla, hoşunuza gidiyor ya da gitmiyor böyle bir konuyla hüküm vermeniz doğru değildir. Entelektüelle de uygun değildir, siyaset bilimine de uygun değildir, sosyal bilimlere de uygun değildir. Siz nasıl freedom of religion'ı, freedom of speech'i, freedom of press'i yok ettiğinizde, modern demokrasiyi nasıl yok ediyorsanız, Freedom of Association'ı da yok ettiğinizde demokrasiyi yok etmiş olursunuz. Böyle düşündüğünüzde de totaliteryan bir sistemin, diktatorya dediğimiz bir sistemin savunucusu olursunuz. Bu dizide bunu da görüyoruz. Dizide sık sık sivil toplumlarla ilişkili irtibatlar oluyor. Sivil toplumun demokrasiyi besleyen ne kadar güçlü bir kaynak olduğunu, medyanın sivil toplumla beraber sorgulayıcı ve soran edasıyla nasıl demokrasinin önemli bir parçası olduğunu da görüyoruz. Diziyi izlerken bir de o gözle bakın lütfen. Göreceksiniz ki demokrasi devlete tapınma, devleti kutsama, devleti insanların her türlü teşebbüsüne, hatta sivil toplumu ona eklemleyerek devlet kontrolünde ise meşrudur, devlet kontrolünde değilse meşru değildir gibi tamamen faşizan bir sistem, tamamen otoriteryen bir sistem, tamamen diktatöryel bir sistem üzerinde düşünmek bir aydına, bir entelektüele yakışmayan bir şeydir. Çünkü bunun 150 senelik, 200 senelik bir mazisi vardır. Sevgili seyirciler, en azından bir asrı aşmış felsefi bir arka planı vardır. Bu arka plan der ki, insanlar şu veya bu nedenle bir araya gelip bir örgütlenme yapabilirler. Buna devletin müdahale etme hakkı yoktur. Hakkı olduğunu düşünürsen o hakkı gasp etmiş olursun. Uluslararası hukukta da bunun cezası vardır. Ve insanların da sana bu konuda demokrasiyi hatırlatma, temel hak ve özgürlükleri hatırlatma hakkı vardır. Bu dengeyi yakalamak çok önemlidir. Bu denge olmadığı zaman insanlar bazen dengesiz bir şeyi sanki bir denge unsuruymuş gibi size takdim edebiliyor. Bu doğru değil sevgili seyirciler. Bu diziyi izlediğinizde buna dair bazı önemli ipuçları da göreceksiniz. Evet, bu haftalık bu kadar. Bir başka Okuma Zamanı programında görüşmek üzere. Hoşçakalın.